Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Dark Riddle oynuyoruz. Arkadaşlar başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın. Hemen oyunumuza geçelim. Bildiğiniz üzere en son gizli geçitten inmiştik. Bakalım bu gizli geçitte bize neler bekliyor? Görelim. Tamam bir geç. Tamam okey. Ahırın açmanın bir yolunu bulun. Ahır açmanın. Bir dakika ya, biz şeye inmemiş miydik? Tamam açıldı burası. Mary burada. Okey. Bunu direkt indirelim arkadaşlar. İndir. Tamam güzel. Aldık da bunu da. Peki burada bilgisayarımız var. Bilgisayardan sonra burada bir bitkimiz var. Ya Mahmut Usta neler çeviriyorsun ya sen? Kötü komşu. Ya ama var ya arkadaşlar, baya bir eğlenceli oyun cidden. Burada başka bir şey var mı acaba? Aga burada bir şeyler çeviriyor bu. Burada yengeç var. Peki burada polis var. Ondan sonra tüm köylülerin resmini toplamış. Soru işareti koymuş. Bir şeyler çeviriyor ama bilmiyorum artık. Peki bu ne? Bu da hiçbir şey yaramıyor. Bunların arkasında bir şey var mı? Hayır. Tamam biz üste bir çıkalım. Ahırın açmanın bir yolunu bulun diyor. Ama başka bir şey yok ki burada. Peki buralara bir bakalım arkadaşlar. Başka bir şey çıkabilir buralardan bence. Temizmiş aslında ya. Buralara bakmıştık aslında. Belki tekrardan bir şeylere koyabilirler. Ahır bu muydu arkadaşlar? Galiba odur. Bir de bu şey arkadaşlar, yeni animasyonlara bayağı güzel olmuş cidden. Altın kart lazım diyor. Tamam, altın kartı nereden bulabiliriz? Mahmut Usta nerede acaba? Bir dakika. Direkt burada bir ipucu kullanalım. Bir bilgisayarı... Tamam, bilgisayar buradaydı zaten. Ya evin içindeki bilgisayar olabilir aslında. Burada bilgisayar sadece bir tane var. Burada o da. Ama burada hiçbir şey dokunamıyoruz. O zaman arkadaşlar biz bir Mahmut Usta'nın evin içine bir gezelim. Belki oradan bir şeyler çıkabilir. Hatta buradan kapı açık mı? Hiç kapıyla uğraşmayalım diyecektim. Kapı kapalı. Atla buradan. Buradan iki elma alalım. Lazım olur. Bu da çok lazım olur bence. Al ikisini. 3 tane aldık hatta. Al eline. Aga ya direkt geldi. Arkasında altı kat var mı? Yokmuş. Tamam. Kapa kapıyı.
Burayı da kapa. Kart nerede olabilir acaba? Bir dakika, burada piller var. Gümüş kart lazım ya aga ya. Her yer için kart mı lazım? Kır burayı hemen. Çık buradan. Evin üst tarafını bir gezelim. Arkadaşlar burada bir kart bulduk ama ne kartı da bilmiyorum. Bir dakika. Bir bunu kullanalım. Bir işe yaramıyorsa başka bir karta yöneliriz artık. Mahmut Usta bir peşimi sal ya. Son anda kullandık. Tamam, açıldı arkadaşlar. Güzel. Buradaki eşyaları bir al. Al bunu da al, bunu da al. Bu silah ne işe yarıyor acaba? Merak ettim. Gel gel Mahmut Usta gel. Tamam, güzel. Arkadaşlar bu bizim elmamızı falan mı kullanıyor acaba? Yok. Başka bir şey kullanıyor bu. Ha, mermi falan kullanıyor arkadaşlar, anladım. Tamam. Mahmut Usta'yı hallederiz o zaman birkaç saniyeliğine falan. Oltayı da al. Bir dakika. Çantayı bir kontrol edelim. Çanta dolmamış. Tamam, güzel. Ama bize kart lazım. Gümüş kart. Gümüş kartı nerede bulabiliriz acaba? Bir burada bunu bir sersemletelim. Mermimizi alabilir miyiz? Mermimi sal. Aga ya. Mermiyi bir salsaydın ne olabilirdi ki? Mermi al, mermi al. Ya Mahmut Usta nereden çıktın sen ya? O kadar hızlı da gelmezsin yani. Neyse, önemi yok. Artık bu hataya tekrar düşmeyiz. Bir de tekrardan dondurdu bize. Devam et. Ahırı açmanın bir yolunu bul. Bir dakika, silahımız yanında mı? Evet, güzel. Eşyalarımız kaybolmuyormuş. Güzel bu. Vur bir tane. Al mermiyi. Aga mermi alana kadar tekrar canlanıyor zaten. Artık mermiyi almazsak da olur. Kapa kapıyı. Artık burada bir şey var mı? Hayır, temiz. Gir bu içine. Hemen bunların içine bir gezmemiz lazım. Yoksa asla bulamayız. Mermileri kullanma lütfen. Mermileri kullansak zaten Mahmut Usta bizi rahat bir şekilde kalacak. Ya aga kullanma diyorum. Yanlışlıkla kullanıyoruz. Bir dakika. Mermiyi kullanıyoruz ya. Bir dakika, silah al elinden bir. Kamera da var. Mahmut Usta bizi kameradan görüyor mu acaba? Daha onu bilmiyorum arkadaşlar. Görse de bir şey olmaz ki. Aga buralara her yere bir iskelet koymuşlar cidden. Cadılar Bayramı.
Cadılar Bayramı gibi olmuş cidden. Belki Cadılar Bayramı için yapmışlar ya da Noel için yapmışlar, bilmiyorum artık. Neyse vur bir tane. Gez buraları hadi. Burada da bir şey yok. Burada da zaten hiçbir şey yok. Al bunu da. Aga buraya bir şey yapmışlar ama artık bilmiyorum yani. Yani karanlık olaylar çevrildi kesin. Mahmut Usta sen ne çeviriyorsun ya? Aga var ya hiç mi bir şey yok? Şimdi biz ne yapacağız buradan? Bir bilgisayara gidin hele. Ya tam hangi bilgisayar işte? İşimiz fazla var şu anda. Bir burayı kır. Neyse enerji falan kalmadı. Oltayı bir sal böyle. Olta kırmıyormuş. Önemi yok. Neyse. Al oltayı. Şimdi bir buradan atlayalım. Ondan sonra nasıl... Aslında kamera odasından başka bir oda var mıydı? Bir bakalım tekrardan. Yok arkadaşlar, kapatmış orayı da. O zaman şehri gezmemiz lazım. Yapacak bir şey yok. Buraya bakmış mıydık? Hayır galiba ya. Buraya bakmadık biz. At bunu böyle. Kır, tamam, güzel. Burası kilitli. Bunların içinde bir şey var mı? Hayır, temizmiş. Bu odayı da açtık şimdiden. Burası da kapalı. Arkadaşlar bayağı bir kapatmışlar odalar cidden. Neyse atla buradan. Kırılmıyor yani burası. Geldi geldi. Ya geldi ya. Şimdi baktığımız yerde ne kaldı acaba? Şehrin dışı kaldı. Çünkü bilgisayar odasına gitmek için gümüş kart lazım. Gümüş karta şehrin odası. Bir dakika arkadaşlar, bizim başka bir gizemli yerimiz de vardı. Oradan çıkabilir. Mahmut Usta buradaymış. Neyse böyle bir çarpalım ona. Ya da silah atalım. Okey, evin içine koş hemen. Şifre neydi acaba? Şifre lazım bize. Şifre 512 bir dene. Yok, olmadı. Kod lazım ama kodu nereden öğreneceğiz? Banyosuna bir bakalım. Burada da tuzağımız var hala. At tuzağı buraya. Tamam. Şimdi 512 şifre. Burada bir tane tek şifre var. Tamam. Bu kapının şifresini bulmamız lazım. Bu kapıyı bulmazsak işimiz zor. Arkadaşlar var ya, bu gümüş kart bizim için baya bir lazım oldu cidden. Bunun içinde bir şey var mı? Yok. Aç kapıyı hemen.
Aynen Mahmut Usta geldi göründüğünüz üzere. Bir dakika bak yapabiliriz aslında. Üsttekini kapa bir. Yok olmuyormuş. Bütün kapılara bir bakalım buradan. İşler hepsi boş. Ya kediyi sevelim bir. Kedi bir şeyler verebilir mi acaba? Hadi tamam bırak. Yok vermedi. Yes. Süremizi aldın sen. Aga ya cidden ya. En kötü yerden geliyorsun. Komşu. Neyse arkadaşlar bir şehrin dışını gezelim artık. Yapacak bir şey yok. Bizim evden bir şey çıkmaz zaten. Bildiğiniz üzere. Bu kapı açılmıyor. Arkadaşlar aslında biraz paramız olsaydı yapabilirdik. Paramız da yok. Bu evin üstünü bir gezdik mi? Evet gezdik. Evin üstünde gezmiştik aslında. Hemen koş koş koş. Aç burayı. Tamam Mary anlıyoruz da sen 2 saattir buradasın. Ama bizim de o odalara erişmek için eşyamız yok yani. Eşyayı nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz? Onu da bilmiyoruz. Bilgisayar odasına gidemiyoruz zaten. Gümüş kat lazım diyor. Ya bu görevi 100 defa mı yapmamız lazım? Tamam görevi yaptık. Tekrar tekrar bizden görev yapmamızı istiyor. Bu ne işe yarıyor ki o zaman? Arkadaşlar şimdi bu ne işe yarıyor acaba? Tekrar tekrar yapıyorsak önemi nedir bunun? Bir tekrar yapalım son bir defa. Değişen bir şey var mı? Yok. Değişen hiçbir şey yok aslında burada şu anda. Hemen bir üst kata çıkalım. Bir şey gelmeden komşu. Mahmut Usta ya bize çektirdiğine bak. Aç kapıyı. Çok bulmaca gibi olmuş şu oyun. Cidden var ya öyle bir karmaşık olmuş ki. Yani baya bir karmaşık olmuş. Elma toplayalım. Bizim bir tuzak daha vardı aslında. Onu bir alalım. Tamam güzel. Ya bunun içinde vermiyor muydu ya bu şifreyi?
Gir içine. Şifre keşke burada verseydi. Bir bunun kulübesine bakalım arkadaşlar. Ya dostum direkt vurmak da nedir? Geliyor işte, geliyor. Bizimki geliyor. Bir de rastgele geliyor. Gel hadi gel gel. Tamam güzel. 15 saniyeliğine gittin. Şimdi sırada sen varsın. Bu da gitti ama 5 saniyeliğine. Sal bizi, sal bizi. Umarım dondurmaz. Tamam güzel, dondurmadı. Burayı bir kır. Kırmadı. Gelmiyor. Tamam güzel. Kır burayı hemen. Okey güzel. Gelmeden hemen içeri girmemiz lazım. Aç burayı. Burayı da aç. Hiçbir şey yok. O zaman ne yapacağız şimdi biz? Umarım gelmeden işimizi hallederiz. Tamam, bir anahtar bulduk. Burada da bir şey yok. Buranın anahtarı mı? Hayır, buranın anahtarı değil. O zaman üst kattan bir yerin anahtarı bu. Geç üst kat hemen. Bunun mu? Hayır, bunun değilmiş. Peki hangi kapının anahtarı bu? Bir sürü kapı var zaten. Arkadaşlar şimdi Mahmut Usta hangi kapının anahtarını koydu oraya? Yoksa bu şeyin mi arkadaşlar? Bir dakika. Elektrik odasının mı anahtarı mı? Gümüş kart lazım diyor. Biz senin için gümüş kartı nereden bulalım? Hemen kaç buradan, kaç. Dışarıya bakmamız lazım. Dışarıya bakmazsak hiçbir şey yapamayız. Bunun mu? Hayır, evet bununmuş. Tamam, kapıyı açtık. Arkadaşlar resmen çok saçma şeyleri koymuş ya buralara. Gümüş kartı nereden bulabiliriz acaba? Ya şifreyi bulsak, kapının şifresini bulsak yaparız. Ama kapının şifresini bilmiyoruz. Bilgisayar nerede olabilir? Bilgisayar zaten tek adresi orası arkadaşlar. Of Mahmut Usta, bizi neler yaptırdın bize ya. Mary'nin görevleri de biraz sıkıymış ya.
Atla buradan. Tamam, geldik buraya tekrardan. Yine gel buraya. Arkadaşlar içine girdik. Peki ne yapacağız şimdi? Böyle mi basıyor muyuz? Yoksa bunları mı yok ediyoruz? Aa arkadaşlar oyunmuş burası ya. 2 saat bizi uğraştırdı resmen. Tamam, patlat patlat diğer tarafı da. Güzel. 2 saattir tıklıyoruz, bir şey olmuyordu. İçine giriyormuşuz aslında. Tamam, son 2 saniye. Hadi halledebiliriz. Kazandık, tamam, güzel. Şimdi ne olacak bize? Bilgisayarı düzelttik. Tamam arkadaşlar, yani 2 saattir dolaşıyoruz. Kart mart yok bize, diyoruz ne oluyor? Çok ince detay yapmışlar cidden. İçindeki nedir acaba? Aç hemen içine aç. Dostum hadi aç. <laughs> O da şaşırdı arkadaşlar. Oradaki nedir? Bir dakika, şimdi düşünüyor. Güzel. Orada başka bir kol kapısı varmış ya. Bir de orada odadan çıkmanın bir yolunu bul. Tamam, güzel. Arkadaşlar lazer varmış buradan ya. Al bunları, al hemen. Buradaki nedir? Bir dakika. Tamam, buradakini kaldırdık. Kaldır kaldır hemen, kaldır kaldır. Okey. Şimdi buna ne olacak? Biz geçebiliyor muyuz? Hayır, geçemiyoruz. Tekrardan bilgisayarın içine girme şansımız yok. O zaman arkadaşlar buradan gireceğiz mecburen. Bunu alabiliyor muyuz? Hayır, bunu da alamıyoruz. Tamam, içine bir girelim. Çık buradan bir çık çık çık. Gir hadi, tamam. Attı bizi bir yere. Tünelden geçmeye devam et. Tamam güzel. Altta bir şey var mı buralarda? Bir dakika. Arkadaşlar parça maça eşya çıkabilir yani. Ondan dikkatli olmamız lazım. Sonra getirelim bunu bir. Bir dakika, tersten akıyor hemen. Şimdi tersten yine akıyor. Peki şimdi bunu nasıl yapacağız?
Tersten akmasın. Tamam arkadaşlar, burada yine bir tane varmış ya aslında. Güzel, buna girdik. Biraz karmaşık olmuş ama neyse, yapacağız, sıkıntı değil. Yine bize dışarı çıkmanın yolunu bul diyor. Peki burada bir şey var. Burada da var aynısı. Nereye gittin? Gel buraya. İkisini sersemleştirecek miyiz arkadaşlar? Bir dakika. Vur bir tane. Hayır, olmuyor. Bir dakika. Burada yine bir şey var. Arkadaşlar tamam, anladık şimdi. Şimdi oyunu çözdük. Buradakini de alabiliyor muyuz? Evet. Başka bir şey var mı su olarak? Toplamında hayır, almıyor. Kesin eminim ki başka şeyler var yani. Şimdi burada ne yapacağız biz? Burada da bir şey yok zaten aslında. Burada yine bir tane ördek varmış. Bir dakika. Bir buradan bir şeyler atalım hemen. Bir tane yine at. Al bunu da. Koy koy ikisini. Kapı kapalı aslında arkadaşlar. Yine içine giremiyoruz zaten. Değiştirecek bir şey var mı? O da yok. Dene ikisini de. Tamam, açıldı arkadaşlar. Açıldı, sıkıntı değil. Çıktık içeriden arkadaşlar. Galiba aynı renki koymuşuz. Evet. Mary içeri koydu. Gizli kapıya koydu arkadaşlar. Zaten bu kapının şifresini de bilmiyorduk. Galiba kapı şifresi değiştirilmiş. Çık, içeri girme. Tamam, güzel, çıktık buradan. Demek ki gizli kapı buradan giriliyor. Aga ya, Mary'e ne yaptı o? Hemen gitmemiz lazım buradan. O Mary'e bir şeyler yaptı ama arkadaşlar bakalım ne yaptı acaba? Koş koş, hemen koş. Gir evin içine. Aç kapıyı. Tamam, güzel. Arkadaşlar şifre istiyor. Neyse arkadaşlar, biz bu bölümü burada bitirelim. Zaten Mary'nin Mahmut Usta tarafından kaçırıldığını öğrendik. Güzel bir bölümdü aslında ama biraz karmaşıktı cidden. Biraz ipuçları falan olsun, yerine oturması biraz zorlaştı. Güzel bir bölümdü arkadaşlar. Kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki Dark Riddle bölümünde görüşmek üzere arkadaşlar.